Dedenin kümesinden herkese merhabalar. Tarih 30 Temmuz 2022. Arkadaşlar geçen hafta kafeslerim geldi. Yeni kafeslerim. Kafeslerimi kurdum. Yeni transferler yaptım. Şimdi onları göstereceğim size. Öncelikle şöyle hemen bir kümesin yeni halini bir göstereyim. 32 göz tel kafes aldım. 16 gözde bende vardı. 48 göz. Ama tamamını sığdıramadım. Bir 8 gözünü iptal ettim. Şu an 40 göz üretim kafesim. 3 katlı da tuana salmam var elimde. Şu şekilde önce bir hızlı kafesi gösterip sonra tek tek kuşlarımı göstereceğim. Bu sene biraz sıkıntılı geçti arkadaşlar. Nisan 15'ten sonra yavru alamadım. Kuşlarım tüye girdi. İstediğim yavru sayısına ulaşamadım. Söz verdiğim yerler vardı. Öncelikle onları teslim ettim kuşlarını. Ondan sonra biraz transfer yaptım. Şimdi gelin hepsine tek tek bir bakalım. Pheao aldım arkadaşlar, 8 takım. Pheao kırmızı mozaik diye geçiyor. Şu şekil. Bunlar 2022 yavrular. Bunların cinsiyet ayrımı tam net olması için şu an için tekleme kafeslerini aldım. Burada ötenleri işaretleyip daha sonra salmaya alacağım. Burada 8 adet 2022 pheao yavrum var. Toplamda 8 takım aldım paoları. Şimdi anaçları da göstereceğim arkadaşlar. Burada kendi üretimim olan Almantepe brown pastel. Yine aynı şekilde kendi üretimim geçen seneki yavrum. Bunların annesi maalesef öldü. Yine o gösteren tepelilerin kardeşi. Yine burada bir diğer tepeli. Toplamda bir takımdan 4 tepeli bir kavak yavru aldım. 2 ağızlı. Yine burada bir tepelim var. Yine burada bir tane damızlık anaç 2021 pheao dişi. Burada arkadaşlar yine kendi üretimim Alman tepem. Yine aynı şekilde kendi üretimim Almantepe beyaz. Bu taraflar kendi üretimim arkadaşlar. Nasip olursa bu kuşu yarıştırmayı düşünüyorum. Eğer ki istediğim kıvama, istediğim rengi alırsa tepe formu falan. Bu sene yarışmalarda yarışacak gibi duruyor. Yine bir Almantepe kabak. Yine bir Almantepe. Bu arada yine şu sigaramla kahvemi almam lazım yanıma.
Yine burada bir almantepe kabağım var. Yine aynı şekilde beyaz almantepe kabak. Sarı almantepe kabak. Bunlar hep kendi üretimim arkadaşlar artık. Burada bir sarı opalım var, kırmızı göz. Yine kendi üretimim. Bunlara da sarı agat dediler ama yani o şekilde diyorlar isim olarak. Daha renk kuşlarını yeni yeni öğrenmeye başladık. Yine bir almantepe kabak. Burada üretmiş olduğum glosterlerim. 4 adet. Bunların çoğunu zaten sahiplendirdim. Bir bunlar kaldı. Burada bir baba gloster 2021. Şu an için salmanın üst katını boş bıraktım. Oraya buradan ötmeye başlayanları yavaş yavaş kaçıracağım erkekleri. Orta kat arkadaşlar bunlar resesiflerim. Bunları da bu sene aldım 3 takım. Yine Konya'dan aldığım pastellerim var. Baba şeyler, pheaolar. Bu kısım çalışılmış erkekler. Anaçlar yani. Bu katta onlar var. Alt katta arkadaşlar burada yine anaç analar var, dişiler. Bunların hepsi eş olarak üst kattakilerle sayı olarak aynı. Hepsinin eşi hazır. Sadece 2022'lerden bir takım yapacağım kendime. Burada da arkadaşlar Gouldian Finch'lerim var. Yine geçen sene ürettiğim Goldie'lerden. Tamamı kendi üretimim olan yavrularım. Anaçlarını verdim. Onları takımladım, eşe attım. Şu takım yumurtladı ama kafeslerin kurulum esnasında çok rahatsız ettik kuşları. Onun için yumurta yatmadılar. Yine bu takım da aynı şekilde yumurtladı. Yine onlar da yumurtaya yatmadı. Bu takımda daha şu an için bir faaliyet yok. Şurada bir takımım var. Bunlar yatıyorlar. Hatta bunların 5 yumurtası vardı. Taşınma esnasında ikisi kırıldı. 3 tane kaldı. Üçü de dolu. Ve artı yanlarında şu iki takımın 4 yumurtası var. Ama yüksek ihtimal boş onlar. Ama öyle gene yastık vazifesi görsün de yumurtaları altına bıraktım. Yine burada bir takımım var arkadaşlar. Bu sene 8 takım gold yapmayı düşünüyorum. Şu an için alt takım eşte. Alt katta da şöyle bir tane beyazım var. Şurada bir tane silver'ım var. İnşallah biri dişi bir erkek çıkar. Onları bir takım yapıp bir de şu arkadaki sarıya ve turuncu kafa eş alıp onu takımlayıp 8 takım olarak üretim yapmayı planlıyorum.
Genel sayı olarak arkadaşlar önümüzdeki sene işte 8 takım Goldie olursa da 32 takım Kanaryalı nasip olursa üretime gireceğim. Şu an için kafamdaki planda 8 takım pheao var. 3 takım resesif var. Yine 8 takım Almantepe var. Eğer ki istediğim sayılar tutarsa dişi erkek orantısı. Gerçi tutmazsa da yine dışarıdan takviye olarak dişi veya erkek eksiğimize göre alacağız. Yine bir 4 tane tepeli pastelim var. Birini kıramayacağım bir abime verdim Lüleburgaz'dan. 3 tane tepeli pastelim kalacak. Tepeli pastelleri ilk ağızda paolara çalışacağım. Yani paolardan tepeli bir pheao üretmek istiyorum. Bilmiyorum yani yine bir çalışma yapacağız bu sene. Hakkımızda hayırlısı. İlk ağız deneriz. Olursa olur, olmazsa direkt paoların kendilerine çalışırız. Yani bu sene birazcık yoğun geçecek gibi duruyor. Kümesi son durum bu arkadaşlar. Şu şekilde yine bir kümese dolandırayım. Yine karşıda kullandığım ilaçlar, vitaminler. Burasını da bu şekilde yaptım kendime ait. Uğraştık ama tam içime sinen bir kümes oldu. Rabbim hayırlısıyla 2023'te üretmeyi nasip etsin. Bakalım bu sene nasıl olacak. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Yine artık video çekmeye devam ederim. Şu an kuşlar tüyde olduğu için dinlenmedeler. Anaçlar. Zaten salmada kuşlarımız. Bunların da yavrular 2022 yavrular dişi erkekler tam belli olsun diye bu şekilde ayırdım. Tam net emin olabilmek için. Yavaş yavaş işte 2023 sezonuna hazırlanıyoruz. Nasip olursa iki tane pastel tepeli, bir tane Almantepe sarı yarışmaya göndermeyi düşünüyorum. Şu an için 3 tane kanarya. Goldilerden var. Yine istediğim kıvama gelirse bir 3 tane falan göndermeyi düşünüyorum. Nasip bakalım, hakkımızda hayırlısı. Şu an kümesi sıcaklığını da göstereyim arkadaşlar. 31,5 derece sıcaklığımız var. Bu gün içerisinde akşam üstüne doğru 34-35'e kadar çıkıyor. Kümeste durum bu arkadaşlar. Yine şöyle göstereyim. Şu an için sade aspur kullanıyorum. Dün sularına probiyotik girmiştim diyeceğim. Bugün normal temiz su verdim. Büyük ihtimal yarın da bir vitamin takviyesi yaparım. Çünkü kuşlar yoğun tüyden çıktılar. Biraz aşırı tüy dökümü oldu hızlı bir şekilde. Onun için güçlerini toplamaları gerekiyor.
Benden bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi yine ilerleyen zamanda nasip olursa video çekmeye devam edeceğim. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun.